Vallahi billahi. Şimdi buradan bir yol gidiyor. Bu yol nereye giderse bilmem ama bu yollar le. Buradan geldim mi? Yok. Yukarıdan götürüyor beni. Muhteşem bir manzara. Buradan <laughs> burada konumum sollanıyor. Bayrak nerede kaldı? Bayrağı gördüm ama. Güzel. Buradan aşağı iner miyim? <clears throat> Buradan aşağı inerim. Gürsu'ya, Gürsu'dan Arpa Deresi, Sepetli öyle gidebilirim. Bir daha yaylayı şey yapmamış olurum. Evet, Gürsu yaylalarından inelim bu sefer de. Evet arkadaşlar, yayla hallerini siz de çekin inşallah. Buralarda oturanlara da denk gelirim. Onlar da kendilerini görmüş olurlar, izlemiş olurlar. Burada kim oturuyor bilmiyorum ama buradan selam olsun buradaki oturan abimize, ablamıza.
Yayladan gelen. Evet, buraların yolları hard hurt arkadaşlar buranın. Burada bir hard hurtluk var. Burası çok da sağlıklı değilmiş çıkışı. Öbür taraf daha iyi sizin için gelirseniz eğer. Ama buraları görmeyi istiyordum. Şurada bir bayrak var, görüyorsunuz. Buraların aslında Google Earth'ta baktığım zaman arka tarafları daha muhteşem. İşte o indiğim o teknenin olduğu yer, onun ön taraflarına doğru yol almak lazım aslında. Oralar daha güzel. Şimdi ama bu şekilde gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, şu an yakıtım yarı yarıya düşüyor resmen ama yine de çıkmak daha keyifli bana göre. Hoppa. Evet, burada da bir ufaktan bir yer var ama park. Oo, çok güzel bir yere geldim. Gölete geldim. Muhteşem. Aa, burayı çekmek istiyorum. Burası ne böyle? Aa, istesem buraya gelemezdim. <laughs> Gürsu yaylalarında baraj buldum arkadaşlar. Tek ben ve bir tane kangal köpek var şu anda burada. Muhteşem bir yer buldum. Gölet buldum. Aa, doldurma bir yer burası. Şuraya makinamı çekeyim. Oo, güzel rüzgar var burada. Ama şu anda tabii ki siz rüzgar almıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Telefonumu da çıkartayım. Bakalım burası tam neresiymiş. Ortala diyelim. Evet, burada isimsiz bir göl arkadaşlar. Geleceğim ya, yarım saat 40 dakikaya gelirim.
Tamam, tamam canım.
Biraz çekim yaptım.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, burası Gürsu köyünün üzerinde. Bakalım. Sepetli Çalkaya, şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Sepetli Çalkaya bölgesinin tam orta noktasında. Şöyle ortalayalım. Şuradayız. Tam şuradayız. İsimsiz. Tamamen bir şey haritada fark etmemiştim. Resmen böyle şansıma geldim, gördüm yani. Çok güzel. Muhteşem. Böyle ufaktan bir çekim yapayım buralarda bakalım. Dağlardan geldiğini düşünüyorum ama şeyden de çıkabilir. Alttan da çıkabilir. Yer altından kaynaklı da olabilir. Buraya böyle çok güzel projeler yapıyorlar herhalde. Bakın bunlar yeni yeni çalışmalar bunlar. Şurada oturma alanı var. Çevremizi temiz tutalım, çöp bırakmayalım. Güzel. İnşallah buna herkes uyuyordur. Burada böyle hafiften bir park alanı gibi bir şey yapmışlar. Böyle. Aa, çok güzel bir sallancak var burada. Ben burada sallanmak isterim. Dur bakalım neymiş o. Lan kangal da buralarda. Aa, çok güzel. Müthiş. Dur, ATV'yi şöyle çekip oradan çekim yapma özelliği sağlayabilirim. Burası neymiş? Hortumlar var lan burada. Buralara oturacaksın. Böyle muhteşem bir sallancak yapmışlar buralara. Çobanlar da geliyor yukarıdan. Büyük ihtimal kangal köpeği vardır. Ben yavaştan uçayım. Yoksa koyun sesleri geliyor yani. Böyle bir yer. Muhteşem bir yer. Oturalım. Keyifli.
Burayı görmek, keşfetmek benim için güzel oldu. Ben buraya gelirim. Tabii gelenler bak en ufak bir tane çöp yok. Birkaç tane şişe var. Su şişesi. <laughs> O kadar da olsun. Onun dışında böyle mangal tabakları, karton tabaklar vesaire yok. Güzel, keyifli. Hadi bakalım. Evet, yavaştan ineyim. Hava kararacak, hızlı kararacak büyük ihtimal. Şöyle. Telefon bırakmayalım. Evet. Gidelim ağır ağır. Evet. Gevşemiş çeki topuzum. Ses yapıp duruyor. Evet. İnanılmaz bir rüzgar. Dediğim gibi aşırı rüzgar var. Ama değdi. Navigasyonumu da açtım. Belli bir kısma kadar navigasyonla gideceğim. Gerçi bu yol artık gidiyor. Navigasyona da gerek yok da. Her ihtimale karşı açtık abi. Teknoloji varken kullan. Yoksa kullanma. Evet, çok güzel bir yer keşfettik arkadaşlar. Gürsu yaylalarında muhteşem etkinlik alanı. Yani bilenler biliyordur zaten. Bilmeyenler için güzel bir yer oldu. Ama kesinlikle genelde böyle yerlerin konumlarını söylemiyor gelen arkadaşlar. Neden? Çünkü çok kirli bırakıyorlar. Temiz bırakmıyorlar abi. O yüzden kimse söyleme taraftarı değil. Ama ben söylüyorum, güveniyorum buradaki hemşerilerime. Siz de geldiğiniz zaman lütfen burayı bulduğunuz gibi bırakın. Yaz olmasına rağmen ben hiçbir tane çöp görmedim. Pet şişeler hariç. O da olsun yani. O kadarına şükür. Oo, bir tane kartal. Kartal. Kartal beni gördü kaçtı. Evet, bugün geyik gördüm. Kartal gördüm. Bakalım. Daha yolda ne göreceğim? Ayı mı görürüm? Kangal'la beraberdik zaten. Gölün orada. Kangal beni rahatsız etmedi. Ben de onu rahatsız etmedim. Havlamadı bile. Helal hoş olsun. Canım benim. Beni rahatsız etmedi. Ha, buradan da gidiliyormuş aslında. Aslında şuradan da gidiliyormuş ama. Neyse.
Buradan gidelim ya. Bu da gidiyor sonuçta burası. Çok sayıda şey gördüm. Su teknesi. Buralardan su da doldurabilirsiniz. Bayağı bir su teknesi gördüm yani. Evet, Sepetli'den çıktık. Hoppa! Gürsuyundan mı ineceğiz? Gürsu'dan mı ineceğiz artık? Büyük ihtimalle öyle olacak. Ama Sepetli'nin üstü de Gürsu yaylaları diye geçiyor konumda. Tabii ki Sepetli'nin de kendine has yaylası vardır ama. Evet, yavaş yavaş köye indim mi? Ne yaptım ben ya? Burada da bir yaşantı söz konusu. Hoppa! Bebeğim benim. İlk defa ATV gören masum kangal. Evet, kaldırım görmek güzel. Bu köy bayağı bir yukarıda olan bir köy. Aşağı doğru iniyoruz şimdi. Manzarası müthiş bir köy. Aşağı doğru iniyoruz. Sol sağ diyor. Şuradan sol. Yalnız kışın var ya buralara yani gelmek, teyzeler oturuyor. Kışın buralara gelmek herhalde problem olur buradaki oturanlar için, bilmiyorum ama araç çıkacağını düşünmüyorum. Bir de yüksek bir bölge. Camimiz var. Gürsu Köyü Cami burada. Burası Gürsu Köyü'nün içi. Evet arkadaşlar. Biraz kameramı yukarı kaldırayım.
Gasilhane var burada bir tane. Gasilhane gördüm. Sol tarafta. Evet, yavaş yavaş iniyoruz abi. Bataryamız yettiğince çekim yapacağım size. Bataryam %4 şu anda. Yedek pilleri de almadım. Sadece mikrofonun pilleri var yanımda. Evet, Gürsu Köyü güle güle diyor arkadaşlar. Gürsu Köyü'nden çıktık. Aman bir tane sinek geldi. Böyle yerlerde kaskın camını kapatmak gerekiyor. Evet, Gürsu Köyü bayağı yukarıdaymış ya. Ama su sorunları olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Sepetli Köyü bilmiyorum su sorunu yaşıyor mu ama Yeşilyurt Köyü'nde bayağı bir su sorunu var arkadaşlar. Evet, topraklı yayla yollarından asfaltlı yollara düştük. İnişimiz asfalt oldu. Böyle planlamıyordum. Artık olduğu kadar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah İstanbul'da da böyle güzel yerler buluruz ama çoğu yer artık bilindik. Ben ilk Saklıgöl'e gittiğimde o zaman navigasyon vesaire yok. Arabayla geziyordum. Bir tane 206'm vardı. Çok geziyordum onunla. Böyle haritadan, sabit haritalardan falan böyle gölet, manzara falan arardım eskiden her zaman. Öyle bulurdum. O zaman Saklıgöl'ü bulmuştum. Saklıgöl'e gittim. O zaman Facebook tabii daha yeni. Facebook'a fotoğraf attım abi. Herkes diyor ki ooo kardeşim köye mi gittin? Boraboy Gölü'ne mi gittin falan. Burada bir ATV var kazalı. Kaza yapmış bu ATV. Anam teyzem ne yapıyorsun sen? İnebiliyor musun teyze? Gel teyzem gel. Teyzem sürüyor.